Saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Ekotürk'te gün ortasına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu, bir saatlik yayın kuşağımızda ve yeni yılın bu ikinci yayınında yine birbirinden değerli konuklarım var. Ee, öncelikli olarak e, malum e, önemli bir çalışma var e, gündemde. E, yeni bir yargı paketi hazırlığı var. Adalet Bakanlığı yedinci yargı paketi üzerinde e, kapsamlı çalışmalar yürütüyor. E, ciddi ciddi içeride pek çok farklı konuda e, hazırlıklar var. O yüzden biraz e, Avukat Umut Metin'le hem bu yargı paketini biraz değerlendireceğiz. Bakalım hangi yeni e, yasalar e, gelecek. E, ama bir yandan da şu kira meselesi var ya, kiracı ve ev sahibi meselesi e, gerçekten çok ciddi bir sıkıntıya, adeta bir düğüme dönüşmüş durumda. Özellikle astronomik ölçüde artan bu fiyatların ardından gerçekten de kiracılar da e, ev sahipleri de mağdur. Her iki tarafta mağdur. E, arada ciddi sıkıntılar var, sorunlar var. Bunları aşabilmek adına, hani yargı yoluna gitmeden bu işi aşabilmek adına bir arabuluculuk mekanizmasını güçlendirme yolunda hükümetin attığı bir adım var. Dolayısıyla da biraz bunları değerlendirelim istiyoruz. Ee, Umut Metin'e bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz Sayın Metin yayınımıza.
Merhaba Ahu Hanım, iyi yayınlar dilerim size.
Çok teşekkürler. Gerçekten kanayan yara şu kiracı ve ev sahipleri arasındaki şu sıkıntılar, sorunlar. Hani kolay kolay aşılacak gibi de görünmüyor. Ee, kiralamalarda yüzde yirmi beşlik bir e, kira artırımıyla sınırlasa da hükümet, hani bu ev sahiplerini ciddi anlamda mağdur etti ve kızdırdı mevcut enflasyon oranı karşısında. Hani herkesin haklı olduğu bir durum var. Dolayısıyla bakalım arabuluculara buradan ciddi bir pay düşecek mi? Ne bekliyorsunuz? Biraz bununla başlayalım. Yargı paketini de değerlendirmek istiyorum sizinle çünkü. Ama arabuluculuğa öncelik verelim.
Tabii. Aslında arabuluculuğa öncelik verme fikriniz tam da Adalet Bakanlığı'nın fikriyle uyumlu bir şekilde <laughs> ilerledi Ahu Hanım. Bu çok güzel e, bir giriş. Neden? Artık sorunlar o derece büyüdü ki, toplum o kadar gerildi ki, işte kira uyuşmazlıkları bunun bir tanesi, komşular arasındaki sorunlar bir diğeri, işte gayrimenkulde ortak olup arazi sorunlarında ortaklığından dolayı problemler yaşayanlar bir diğeri.
Evet.
Bakın toplum gerilmiş durumda. Evet, bunda ekonomik durumun etkisi var. Siz de bahsettiniz. yüzde yirmi beş gibi bir sınırlama getirildi. Ama ne kadar faydalı oldu? Aslında sorunları hiç gideremedi. Peki ne yaptı bakanlık bu noktada? Nasıl bir adım atıyor? Şunu sağlamaya çalışıyor. Toplum en çok nerede sorun yaşıyorsa, toplum en çok nerede strese giriyorsa o zaman biz buraya dokunmalıyız. Elimizdeki en iyi kurum ne? En etkili kurum ne? Yargımızın hızı ortada. Dünyada da bu böyle. Mahkemeler maalesef yavaş ilerliyor, ağır kararlar veriyor.
Verdikleri kararlarda iki tarafı mutlu edemiyor. Halbuki arabuluculuk başka bir zihin, başka bir bakış. Masanın etrafında kaç kişi varsa onların mutabakatıyla oluşan bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bakın çok güzel bir şey. Masanın etrafında kim varsa eğer mutlu ve mutabık ise arabuluculuk anlaşması sağlanabiliyor. Peki kirada durumumuz ne? Kiracılar mutsuz, kiraya verenler mutsuz.
Hı hı.
Mahkemeye giderlerse en az beş yıllık yargılama, altı yıllık yargılama süreci var. Demek beş altı yıl daha mutsuzluk sürecinin devam edeceğine dair bir tablo var. Bu halde geçen sene iki bin yirmi iki yılında aslında kira uyuşmazlıklarının arabuluculuğa tabi olması zaten planlanıyor, ifade ediliyordu. İşte şu an bunun resmi adımı atılıyor, yargı paketi açıklandı. Evet, artık kira konularındaki uyuşmazlıklar, alacak tartışmaları ya da komşular arasındaki sorunlar, aynı apartmanda yaşayan insanların arasındaki sorunlar. Bazı örnekleri vermek isterim. Örneğin kiracı ve kiraya veren hep ayrı yerlerde oturmuyorlar. Bazen aynı binada yaşıyorlar. Bakın hem komşu olarak sorun yaşar duruma geliyorlar, hem de kiracı kiraya veren olarak sorun yaşıyorlar.
Aynen öyle.
Duymuyor muyuz hiç? Sizler haber yapıyorsunuz. O kızgınlıklar öyle bir hale geliyor ki birbirlerine zarar verir duruma geliyorlar. Toplumun barışacağı yer arabuluculuktur. Bu haliyle bakanlığın arabuluculuk konusundaki yaklaşımı çok önemli ve alkışı hak ediyor. Bu çok değerli bir adım. Ben iki bin yirmi üç yılının arabuluculukla ilişkin çok bir, yüksek bir ivmelenmeyle toplumdaki faydasını da göreceğimiz bir yıl olacağını şimdiden müjdelemek isterim.
Biraz o zaman şu arabuluculuk mekanizmasını açar mısınız? Mesela nasıl e, bu mekanizmadan faydalanılıyor? E, bir de yargı paketinin bu arada ne zaman çıkması öngörülüyor Umut Metin? Onu da sorayım.
Tabii.
Hazırlık hala devam ediyor değil mi?
Şöyle, öncelikle ben ara... hazırlık devam ediyor.
Yani bir çalışma tamamlandı mı?
Ee, şöyle aslında meclise sevk edilecek. Resmi gazetede yayınlanma süreci olacak onayından sonra. Ta, öngörümüze göre Şubat ayının başlangıcında, ilk haftasında, ikinci haftasında yasalaşmış olacak.
Ha.
As-, yani şunu görüyoruz, önümüzdeki bir ay içinde bu sürecin tamamlanmasını öngörmekteyiz.
Hı hı. Tamam.
Elbette meclis görüşmelerinde e, yani evet Mart ayı olmadan yasalaşmış olacaktır diye öngörmekteyiz.
Mart'a kadar.
Şunu söylemek lazım. Elbette meclis görüşmeleri içerisinde sizin yaptığınız yayınlar, diğer meclisteki e, katılımcıların eklenen iradelerle elbette pakette bir takım değişiklikler olabilir ama bunlar hep iyi yönde olacaktır. Asgari tabanın şu anki seviyesi oldukça önemli. Arabuluculuk açısından şunu söylemek isterim. Bakın arabuluculuk nedir? Arabuluculuk bir başkasını yargılamamaktır. Arabuluculuk bir başkasına yumruk atmak değil, onunla el sıkışmaktır. Ne sağlıyor? Gizlilik sağlıyor. Örneğin sorunum var. Kimle sorunum var? Mülk sahibimle, ev sahibimle sorunum var. Ya ben dava ettiğim zaman herkes benim dava dosyamı görebilecek duruma geliyor. Halbuki arabuluculuk gizli. O halde arabuluculuk elbette tercih edilmeli. Bu sadece kira sorunu açısından değil. Bakın şirketler arası sorunlara baktığımızda orada gizlilik daha da önemli. Ülkemizin şirketlerinin sırlarını korumak, aslında ticari gelişim açısından bir ihtiyaç. Demek ki arabuluculuk sadece kira sorunlarına değil, aynı zamanda ticari meselelerde de biçilmiş kaftan olarak öncelikli başvurulması gereken yöntem olarak, evet buyurun.
Umut METİN, aslında çalışanlarla ilgili olsun, ticari süreçlerle ilgili olsun, arabuluculuk zaten hali hazırda aktif bir mekanizma, değil mi? Uzun zamandır kullanılıyor bu arabuluculuk.
Doğru.
Şimdi getirilen arabuluculuk e, e, sisteminde ekstra ne var? Onu anlamaya çalışıyorum ben.
Yani şunu söyleyeyim, elbette, elbette. Öncelikle ticari alanda uygulanıyor ama orada bir kısım uyuşmazlıklarda uygulanıp uygulanmayacağına dair tartışmalar vardı. Örneğin borçlu olup olunmayacağına dair menfi tespit davalarında acaba arabuluculuk uygulanmalı mı uygulanmamalı mı?
Hmm, tamam. Tamam.
Şu an paket evet uygulan-, uygulanacak diyor.
Kapsam çok netleştiriliyor o zaman burada.
Evet, aynen. Artık arabulucuya başvurmanın öncelenmesi konusunda zemin netleştiriliyor. Tereddüt halleri ortadan kaldırılıyor. Bu çok önemli. Ama sorduğunuz soru çok kıymetli. Neden kıymetli? Bakın arabuluculukta daha önce olmayan çok güzel bir yere ilerledik. O da şu. Artık taşınmaz konusundaki meselelerde de arabuluculuk anlaşmaları sağlanabilecek. Nedir? Ben ortağımla bir taşınmazda ortaklaşa sahibim ama ikimiz bu taşınmazı birlikte kullanmakta hemfikir olamıyoruz, anlaşamıyoruz. İşte bu durumda ben arabulucuya gideceğim ve arabulucu doğrudan anlaşma belgesini tapuya e, bildirmek suretiyle e, taşınmazın paylaşılmasına, taşınmaza ilişkin anlaşmaları e, resmileştirebilecek duruma geliyor. Bu çok önemli. Daha önce çünkü yoktu. Arabulucular bunu sağlayamıyorlardı. Şu an Türkiye'de arazi anlaşmazlıkları, gayrimenkul sorunlarının geldiği nokta da azımsanmayacak bir noktadır. Ve bu tür davalarda bir tecrübemiz var. E, sayısal bir veri vermek isterim. O da şu. Bu tür davaların yüzde yirmisi dava açıldıktan sonra anlaşmayla sonuçlanıyordu. İnsanlar kendi aralarında bir mekanizmayla anlaşmaya çalışıyorlardı. Bakın sadece yüzde yirmisini bile adliyelere gitmeden arabulucu nezdinde çözdüğünüzde büyük bir yargı yükünü yargı üzerinden almış oluyorsunuz. Bu çok önemli ama ben yüzde yirmi ile kalmayacağını biliyorum. Bu oranların yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmişe doğru ilerlemesi gayet makul ve beklenen bir beklenti olacaktır.
Hı hı.
Arabuluculukta başka söylemek istediğim şudur. Arabuluculuk, bakın zaman kazancı, maddi kazanç, sırların korunması gibi meseleler nedeniyle çok önemli. Yeni getirilen pakette bu kira, komşuluk ve kat mülkiyeti alanlarında uygulama alanı geliştiriliyor. Bu haliyle arabuluculuğu ben iki bin yirmi üçte tüm vatandaşlarımızın daha yoğun tanıyacağını, daha çok arabuluculuk uygulamasına tanışacağını yargı paketiyle gördüğümüzü ifade etmek durumundayım.
Hı hı. Tamam. Yani arabuluculuğun kapsamı genişletiliyor şimdi bu yeni gelen yasayla.
Evet, evet.
Ee, arabulucuların e, şeyi de artıyor anladığımız kadarıyla. Yetkinlikleri de artıyor değil mi? Yani etkinlikleri ve yetkinlikleri artıyor arabulucuların.
Kesinlikle.
Ee, yeterli arabulucu var mı Umut METİN? Sistem nasıl işliyor? Biraz anlatır mısınız mevcutta? Ve yeni arabulucuların mı katılması gerekiyor burada o sistemin havuzunun içerisine?
Tabii, tabii. Tabii.
Şöyle yakın, aslında Türkiye'deki arabulucu sayısı az değil. on bin civarında arabulucumuz var. Bu iyi bir sayı. Hukukçu sayısıyla kıyasladığımızda evet, hukukçu sayısının altında. Sadece çünkü arabuluculuğu sadece hukuk mezunu olanlar, hukuk fakültesi mezunu olanlar belli bir kıdem sonrası yazılı ve e, sözlü sınav vardı. Geçmişte o artık yok. Yazılı sınavları başarılı olmak kaydıyla yapabiliyor.
Hı hı.
Arabuluculuk noktasına geçebiliyor. Elbette eğitimlerle tamamlanıyor, destekleniyor. Sürekli eğitim süreçleri var. Ama yakın zamanda bir sınav yapıldı. Bu ihtiyaç görüldü. Ve bugünlerde sınav sonuçlarının açıklanması bekleniyor. Yani Türkiye'de artık arabulucu sayısında da bir artış olacak.
Hı hı.
Bu haliyle düzenlemeleri karşılayacak, hatta düzenlemelerden fazlasını dahi karşılayacak arabulucu sayısına sahibiz. Burada çok önemli bir şey var. Türkiye'nin arabuluculuk yaşı neredeyse on. iki bin on üç yılında Türkiye arabuluculukla tanıştı.
Evet.
on yılda Türk arabulucular muazzam başarılar imza attılar. Çok önemli tecrübeler edindiler. Şimdi o tecrübelerin en kritik sorunlar olan...
Mesela dava yükünü ne kadar düşürdüğüne dair bu mekanizmanın bugüne kadarki haliyle, sınırlı haliyle elinizde istatistik var mı mesela Umut Bey?
Tabii.
Merak ediyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii. Şöyle e, Ahu Hanım, aslında soru çok güzel çünkü sayılar insanı e, somut olarak konuyu kavramasına imkan veriyor. Adalet Bakanlığı, e, Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın web sitesinde bunlar yıllık olarak yayınlanıyorlar. Ne kadar bu sene anlaşma yapıldı, kaç dava yükü ortadan kaldırıldı.
Hı.
Yanlış rakam vermek istemem ama üç buçuk milyon olarak biliyorum ben. üç buçuk milyon anlaşma yapıldı bugüne kadar. E, ama oradan daha sağlıklı veriye ulaşılabilir.
Hı hı.
Bu şu demektir, üç buçuk milyon davanın adliyelerde görülmediğini, adliye dışında uyuşmazlıkların giderildiğini, eğer her uyuşmazlık iki kişiyi ilgilendiriyorsa sadece iki kişiyi, yedi milyon insanın adliyeye uğramadan sorunu giderdiğini görüyoruz ki arabuluculuk anlaşmaları bazen beş taraflı, bazen on taraflıdır.
Anladım. Tamam.
Bu belki on milyon insanın arabuluculukla tanıştığı sonucunu doğurur.
Bu son on yılın rakamıdır. Mevcut mekanizma, arabuluculuk mekanizması çıktığından bu yana e, hukuk yolunu tercih etmeyip arabulucuyla işini çözen insanımızın sayısıdır ya da iş, dava aşamasına girmeden.
Evet.
E, belki mükerrer olabilir ama e, kaçırdım. E, bir zorunluluk var mı arabuluculuk mekanizmasını kullanmaya dair belli hallerde? Bu yeni yasayla bir zorunluluk getiriliyor mu?
Ee, Ahu Hanım, evet evet var, var. Şöyle var. Ee, gönül istiyor ki aslında insanlar hiç sorun yaşamasın ama hayatın gerçekliğinde böyle bir şey yok. O halde sistem şunu istiyor. Diyor ki ya bu tür sorunlar eğer siz masada e, sizi konuşturmayı bilen, aranızdaki müzakere yönetebilecek yetkin arabulucu huzurunda konuşulursa zaten büyük oranda çözülebilir. Ticari sorunlarda, ticari alacak ve tazminat meselelerinde arabuluculuk davadan önce zorunludur.
Hmm.
Ona gitmek zorundasınız. Ama gidip anlaşmak zorunda değilsiniz. Gideceksiniz, müzakere edeceksiniz, o toplantıda bulunacaksınız.
Ama anlaşmak zorunda değilsiniz. Şu, anlaşmanın şöyle bir farkı var.
Yani ne kadardır mesela süre anlaşmayla ilgili arabulucunun o, o, bizzat o, o konuyla ilgili ayırması gereken zaman süre, o anlaşma zorunlu olan süre nedir?
En, evet evet. En fazla sekiz haftadır Ahu Hanım. En fazla sekiz hafta içerisinde arabuluculuk süreci ticari uyuşmazlıklarda evet.
Hmm. Çözüyorsa çözüyor sekiz haftada, yoksa iş hukuk, hukuki bir sürece kalıyor. Peki.
Aynen, aynen ama şu çok önemli. Anlaşma olduysa artık anlaşılan konularda dava olmuyor. Arabuluculuğun en güzel yanı bu. Bakın davayı bitiriyor. Bizde başka hangi alanda var arabuluculuk? İş uyuşmazlıklarında, işçi işveren sorunlarında, e, özlük hakları, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, e, ücret alacağı gibi konuların hepsinde arabulucuya başvuru zorunlu. Tüketici meselesinde zorunlu. Şu an yeni pakette de kira, kat mülkiyeti, komşuluk hukuku ve taşınmaza ilişkin ortaklık sorunlarının giderilmesinde de zorunlu hale geliyor. Yani mahkemeden önce zorunlu hale geliyor.
Ha tamam. Tamam. Bu çok önemli.
Şu an paketin, paketin kritik yeri burası.
Tamam. Şimdi anladım. Kiracı ve ev sahibi mahkemeleşmeden önce önce bir arabulucuyla işi çözmek zorunda kalacaklar.
Evet.
Bu, bu yani o, o mekanizmayı atlama şansı kalmadı.
Evet, bu, bu toplumu barıştıracağız. Ahu Hanım, bu toplumu barıştıracağız. Net söylemek lazım. İnsanları kavga ettirmeyeceğiz, küstürmeyeceğiz.
Evet.
Arabulucunun gittiği yere mutluluk götüreceğiz. İnsanlar da bunu teyit edecekler. Bakın insanların en çok seveceği meslek grubu geliyor.
Aslında bizim toplumumuza da uygun bir yapı galiba değil mi bu Umut METİN?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani değil mi? Bir, bir kişinin böyle araya girmesi, sıcak bir tonlamada her iki tarafı anlayan, tarafsız olduğundan emin olduğumuz bir kişi bazen duymadığımız şeyleri duymamızı sağlayabiliyor gerçekten ya da anlamamızı sağlayabiliyor.
Elbette, elbette, elbette. Düşünsenize, bir arabulucu sizi arıyor. İşte ben arabulucu Umut METİN dedi ve aradı sizi. Ne düşünürsünüz?
Evet, evet.
Karşı taraf arabulucuya başvurmuş. Ne kadar güzel ya, sempatik, sorun çözmek istiyor. Peki elinize bir yazı gelse, bırakın dava dilekçesi, noterden ihtarname gelse üzülürsünüz. Bak bana ihtar göndermiş, beni dava etmiş dersiniz.
Tabii tabii kılıçlar çözülüyor, kılıçlar çekiliyor o zaman zaten.
Biz toplumun kavga etmemesi. Aynen, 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 aynen.
Noterden bir, bize önümüze bir şey <laughs> geldiği andan itibaren kılıçlar çekiliyor yani ama bir arabulucu e, sıcak bir tonlamada aradığı zaman e, gerçekten de farklı bir moda çekebiliyor. O yüzden gerçekten önemli bir e, ne diyelim yasal düzenleme, özellikle şu kira meselesinde arabuluculuğu zorunlu hale getirmek. Önce arabulucuya git, ondan sonra dava açacaksan aç demek gerçekten son derece önemli, kıymetli. Ancak arabuluculuğun dışında yargı paketinde gerçekten çok önemli. Şöyle bir ben hızlıca bir tarama yaptım ama bir de siz birazcık duyurur musunuz dikkatinizi çeken en önemli bulduğunuz yasal düzenlemeler bu yeni yargı paketinde neler?
Evet, şöyle vatandaşı ilgilendiren kısma çok dokunmak istiyorum. Halkı ne ilgilendirir bu pakette? Elbette teknik düzenlemeler var ama şu ilgilendirir bence. Türkiye'de haciz, yani alacak tahsili meselesi çok yoğun. İnsanların ekonomik tablo nedeniyle de çok acı tablolarla karşılaşıyoruz ve burada alacaklı olan tarafın bazen haciz yerine bir benzetmeyle tırnak içerisinde taciz dediğimiz noktaya varacak uygulamalarına, kötü uygulamalarına rastlayabiliyoruz.
Evet, çok acı. Evet.
Şimdi bu uygulamaları durdurmak için özellikle bir ailenin yaşadığı bir konuta girip de e, hoş olmayan bir haciz e, süreci yaratmayı engellemek için konut hacizi hakim denetimine tabi tutuluyor. Yani eğer bir eve hacize gidilecekse, bir yaşam alanına, konuta, İcra müdürünün kararından sonra üç gün içerisinde bir hakimin dosya üzerinden yapacağı incelemeyle bunu onaylaması gerekiyor. Ya da bu atlandı, adresin konut olduğu bilinmiyordu. Haciz mahalline gidildi ve icra memuru buranın konut olduğunu gördü. Muhatap da evde haciz yapılmasına müsaade etmiyorsa artık o konutta bir haciz yapılamayacak. Bu çok önemli bir şey. Ee, neden biliyor musunuz? Vatandaş ekonomik olarak zorda, darda, en zor zamanda evine girip işte alacağınız oradaki bir çay kahve makinesini haczetmekle e, kişileri yapabileceği, aslında tahsilat yapamıyorsunuz ama kişileri üzmüş oluyorsunuz.
Evet, evet.
Bence bu engelin getirilmesi doğru bir şey. Bir de kötü örnek, bazen örnek olmaz ama bir tanesini anlatmam lazım. Bazen bu haciz meselesi öyle kötüye kullanılıyor ki içerideki örneğin hasta kişinin yatağını haczetme gibi kötü örnekler bile gündeme gelebiliyor. O yüzden haciz konusunun bir düzene sokulması önemli. Ya, lakin uygulama için şunu ifade etmem lazım. Uygulamada icra memurlarının kötü niyetli haciz talepleri karşısında süzgeçlerini daha yoğun çalıştırır durumda olması lazım. Sadece yasal düzenleme yetmez.
Hmm.
Uygulamada da icra memurlarının, haciz mahallinde bulunan memurun örneğin alacaklı ve borçlu dışındaki bir adrese gidildiğinde, böyle bir talep geldiğinde buranın borçlu ilgisini görmeden orada haciz yapmaması gerekir. Konuta ilişkin taleplerde baktınız ki alacaklı taraf insani duyguları askıya almış durumda. Yanlış taleplerde bulunuyor. O halde icra memurunun bu talepleri kabul etmemesi gerekir. Asıl süzgeç uygulamadadır. Hakim denetimi biraz daha sembolik bir düzenleme o olsun, yine de olumlu bir adımdır.
Evet, son derece önemli gerçekten de. Bunca yıldır gerçekten de haciz edildiği zaman bir ev, o evde tek bir şeyin bile bırakılmaması, yatağın bile alınması sanki çok doğal ve normal bir uygulamaymış gibi, değil mi? Yaşadık bunları, yaşanıyordu.
Öyle görülüyordu.
Bunlar özellikle, ben şöyle biraz yasayı geçeyim. Buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, yatak, baza, bunlar artık haczedilemeyecek, değil mi? Çok temel.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani çok temel günlük yaşamı götürmek için gerekli e, olan e, malzemeler, eşyalar haczedilemeyecek.
Şöyle. Doğru. Ahu Hanım çok doğru söylüyorsunuz. Eskiden de aslında bir düzenleme yapılmıştı. Şöyleydi. Diyelim evde iki tane buzdolabı varsa biri haczedilip diğeri haczedilmiyordu. Yaşamın devamı için gerekli olanlar. Ama şimdi kişisel eşyalar, e, ibadete mahsus eşyalar gibi kişinin manevi varlığını devam ettirmek için ihtiyacı olan hiçbir eşya haczedilemez duruma geliyor. Zaten evdeki eşyaların işte kıyafetler kişisel eşyadır, oradaki takılar kişisel eşyadır.
Hı hı.
İçerideki aslında bir evdeki her şey kişisel eşya olarak bir hüviyete sahiptir. Bu nedenle artık konut haczinin pasifize edildiğini, artık konutta bir hacizin yapılmasının pek mümkün olmadığını anlıyoruz.
Hmm.
Ne olur bir kasa bulursunuz. Kasa bulursunuz, evde bir kasa vardır ve onun içerisinde bir değer vardır. Elbette o kasayı açtırırsınız, orada bir değer varsa onu haczettirebilirsiniz. Bu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu, bunun dışında çok etkin ev haczinin artık geride kaldığını söylemek lazım.
Peki.
Bence de yerinde bir uygulamadır.
Çok yerinde, gerçekten öyle.
Çünkü Türkiye'de kötüye, kötüye kullanıldı bu süreçler maalesef. Hani gerçekten alacaklı olanların tavrını bir yere koyuyorum.
Evet, evet.
Samimi, düzgün alacağını almak isteyenlerin, ama uygulamada haciz, taciz noktasına varan bir noktaya ilerlemiş durumda paket yerinde.
Hı hı. Peki. Ee, şimdi biraz diğerleri üzerinden de gidelim. Benim önümde uyuşturucu madde kullanımı tabii son dönemde Türkiye'de inanılmaz yaygınlaştı. Avrupa ile e, Asya'nın ortasında bir geçiş ülkesi olmanın e, dezavantajını yaşıyoruz biz bu konuda ama kullanıcıların sayısının da arttığına dair hep konuşuluyor. Ee, üzerinde çok konuşulması gereken ayrıca bir konu ama buna dair de herhalde bir uyuşturucu ile ilgili çıkartılan bir yasal düzenleme var gündemde. Umut METİN.
Evet. Ahu Hanım şöyle, evet, uyuşturucu suçlarına da en büyük problemimiz aslında kullanım noktasında. Bu uyuşturucu ticaretini yapanlar zaten bambaşka bir güruh ama torbacılar ve kullanıcılar dediğimiz alt kademedeki insanlar, vatandaşın mağduriyeti, gençlerin mağduriyeti çok had safhada. E bu insanları uyuşturucu madde kullanmaktan dolayı cezalandırarak bir yere varamıyoruz.
Evet, maalesef.
Onları e, sağlıklarına kavuşturmak lazım. Onları e, örneğin uyuşturucu madde kullanmak suçundan cezaevine e, buluşturduğunuz bir kişi orada ıslah olmuyor. Onu ıslah etmenin yönteminin tedavi olduğunu unutmamak lazım. Paket bu anlamda cezalandırmadan ıslaha yöneliyor. Cezaevlerini ayırmaya çalışıyor. Belli ki onlara odaklanarak yapılmak istenenler var. Türkiye'de uyuşturucu çok büyük problem halinde. E, adli yargı paketinde buna yer verilmesi aslında bir taraftan da e, ülke güvenliği açısından alınması gereken önlemlerin altını çizen bir e, işaret olarak algılanmalı.
Hı hı.
Hukuk sadece ceza vererek, hukuk sadece belli tedbirler getirerek sorunları çözemez.
Evet.
Bu sonraki bir uygulamadır. Çünkü kişi tespit ediliyor, sonra bir şey yapılıyor. Esas mesele önleyici, önleyici tedbirleri alabilmek.
Şüphesiz. Peki.
Umarım önleyici tedbirler konusunda da daha aktif bir yere ilerleriz.
Yani cezalandırmadan çok özellikle kullanıcılara dönük uyuşturucuda rehabilitasyon tarafına odaklanacak devlet.
Ama paket bu anlamda da yerine düzenliyor. Evet, evet.
Daha şefkatli bir yönünü gösteriyor.
Kesinlikle. Aynen, aynen.
Ee, çok hızlı devam edelim. Yine bizim için çok dramatik ve maalesef bizim memleketinin kendi şartlarından e, kaynaklanan en büyük sorunlardan biri de şu göçmen kaçakçılığı konusu. Burada da cezalar artırılıyormuş galiba Umut METİN. Var mı söyleyeceğiniz bir iki bir şey?
Evet. Şöyle, evet, Türkiye son yıllarda yoğun bir mülteci akınına uğradı. Yabancıların çok yoğun bir şekilde giriş yaptığı, hatta ülkemizi kullanarak diğer ülkede geçiş yaptığı bir e, ülke tablosu verir durumda. Bu nedenle e, buradaki cezaların arttırılarak caydırıcılık getirilmek isteniyor. Bu yaklaşım da yine yerinde, çünkü Türkiye bu işten muzdarip, Türk halkı da bundan mutsuz. O yüzden daha kontrollü, daha seçilmiş, daha nitelikli olarak ülkenin kontrolünden sonra insanların ülkemize girişi önemli.
Çok.
Yakın zamanda gördük, çok uzak değil. Bakın bir yabancı Taksim'de bir bombanın faili oldu. Yabancılara önyargılı olmayalım. Hepimiz dünyanın her yerinde hemen hemen ülkemiz dışında yabancıyız. Yabancıların evrensel haklarını gözetmemiz lazım ama kontrollü giriş, kontrollü yaşam, kontrollü çalışma, bunlar olmazsa olmaz önemli. Adli yargı paketinin bu kısmı da yine toplumun beklentilerine tabi.
Hı hı.
Ben şunu söylemek isterim. Bu pakette çok güzel bir şey var.
Toplumun ihtiyaçlarını gözetmiş durumda Adalet Bakanlığı. Ne oluyor bu ülkede?
Evet. En büyük sıkıntılar neler?
Neyi gidermek, çözmek zorundayız? Evet, ona odaklanmış durumda. Paket bu anlamda başarılı.
Evet. Uygulama önemli diyelim Umut METİN.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Her zaman uygulama önemli yani. Bütün yasalarda, mevzuatta.
Her şeyde, her şeyde, her şeyde.
Ee, bir diğer enteresan e, şey, mevzuat, hazırlık, yasa hazırlığı daha doğrusu şu savunma sanayide çalışanlara dönük. Ee, biraz onları üzebilir ama çok milli bir meseleye dönüştü Türkiye'de son dönemde savunma sanayi. Burada elde edilen bazı Ar Ge, Ürge sonucu patentli bazı işte e, e, yapılan şeyler, buluşlar. E, dolayısıyla herhalde biraz da e, devlet, kamu tarafı e, biraz buradaki sırları koruma altına almak istemiş değil mi Umut METİN?
Doğru, doğru. Şimdi bazı faaliyetler, bazı sektörler ülkenin menfaati açısından da stratejik öneme sahip. Savunma sanayi bunlardan birisi. Türkiye'de savunma sanayinde e, değerli adımlar atmaya çalışıyor. Oradaki bilginin, birikimin e, ve niteliğin de korunması gerekiyor. Bu zorunlu bir şey. E, kurumların adlarını tek tek anmayayım ama çok gurur duyduğumuz kurumlarımız var. Bunlar içerisindeki mühendislerimiz, nitelikli personellerimiz, onların bilgi ve buluşlarının korunması ülke menfaatine. E, o yüzden buradaki düzenlemede yine yerinde olarak değerlendirilmek durumunda.
Hı hı.
E, kamusal menfaat var burada.
Umut METİN, tabii Türk mahkemelerinin asıl sorunu, şimdi yasal düzenlemelerin çok daha kaliteli, çok daha çağın ruhuna uygun olması ya da yeni ihtiyaçlara dönük olması son derece önemli ama hani şu bitmek bilmeyen davalar, uzmanlığa dayalı dava görülmesi noktasında da ben sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar yoğunluk içerisinde ne kadar bir uzmanlık konuşturulabilir hakim tarafından ve birbirinden farklı davalar. Dolayısıyla ben çok sık burada mesela İstanbul Tahkim Merkezi'nin başkanını sevgili Ziya hocamızı ağırlıyorum. Hani iş biraz daha bu e, hukuki süreçler daha özel e, teşebbüslere doğru mu gitmeli, kamu ve özel işbirliğine doğru mu gitmeli? Buraya bir avukat olarak buna dair görüşünüzü de merak et, ediyorum doğrusu. Ne düşünüyorsunuz? E, daha da tam tahkim bile şey yapılamadı, anlaşılamadı, farkındalık tam iyi bir noktada değil diye düşünüyorum ama siz ne söylersiniz?
Ahu Hanım, bana ancak bu kadar güzel bir soru sorabilirdiniz. Ee, teşekkür ederim bu güzel soru için. Neden? Söyleyeyim. Türkiye'de herkes adaletin iyi işlemediği konusunda mutabık. Bakın hakimler, savcılar, avukatlar, kalem personeli, vatandaş, hiç kimse adliyelerin harika çalıştığını söylemiyor. Şimdi o halde bu soruna el atmak lazım. Bunu sadece paketçiklerle düzenlemek maalesef mümkün değil. Bunlar bakın sırayla yedincisi olsun, on yedincisi olsun, yüz yetmiş yedincisi gelsin. Bunlar yeterli.
Değil mi?
Bakın bakışı değiştirmek lazım. Bakışı. Bakış nedir? Bu ülkenin insanların hayatına dokunan hızlı yargılama süreçlerini mutlaka var etmek lazım. Mutlaka uzmanlık gerekli. Mutlaka. Siz bir gün ceza hakimi olanı ertesi gün ticaret mahkemesine üye hakim yaparsanız vereceği karara ne kadar güvenirsiniz?
Yani
Gerekçeli olmayan kararları üstüne gerekçeli karar yazsanız.
aynen öyle. Ne kadar hakim olabilir o hakim dosyaya?
Tabii.
Değil mi?
Yani nasıl gerekçe yazacak, ne yazacak, verdiği karar doğru mu kendisi farkında olmayabilir. Onu da suçlamamak lazım. Çünkü cansiperhane çalışıyor hakimler, savcılar.
Yüzde yüz.
Ama sistemin dizayn edilmesi gerekiyor. Sistemin uzmana, liyakate önem vermesi gerekiyor. Şimdi bu sistemi avukatlıkta da aynısı.
Aynen öyle.
Avukatların da uzmanlaşması gerekiyor. Kendi alanlarında hangi alanda çalışıyorsa o tercihlerine bağlı olarak sürekli eğitim olması lazım. Bakın arabuluculukta var. Her sene sürekli eğitimler veriliyor.
Evet.
Arabuluculukta uzmanlıklar var. Peki avukatlıkta neden olmasın? Aynı şekilde yargıda da yükselişin e, kriterlerinin çok belli olması lazım. Bu arada yargıdaki yükü almak lazım. O alma için de elimizdeki en etkili kurum arabuluculuk, oraya güçlen, güç verildiğini görüyorum. Bu en azından sevindirici bir yaklaşım. Bakın orada ne oluyor? İşte bir davanın Türkiye'de üç yıldan dört yıldan aşağı sürmediğini genel ortalama söylüyorum ama bunun belki otuz yıla kadar vardığı örnekleri de var. Gördüğümüz yerde e, eğer arabuluculuk bir günde, bir haftada, iki haftada çözüm üretebiliyorsa insanları bir kere adliyeye gelmeden arabuluculukla daha yoğun buluşturmanın yöntemini belirlemek lazım. Evet, tahkim gibi kurumlar var. Ee, tahkim maalesef istenilen seviyede ivmelenmedi ama ben bundan sonra ivmeleneceğini düşünüyorum. İSTAK gibi siz de az önce andığınız kurumlar, diğer kurumlar, İTOTAM var, e, TOP nezdinde kurulan bir takım e, tahkim merkezleri vesaire var.
Hı hı. Artacak herhalde değil mi bunların sayısı, tahkim merkezlerinin sayısı?
Bunlar çok artacak. Artacak. Türkiye'de yoğun şekilde arabuluculuk ve uyuşmazlık çözüm merkezleri kuruldu. Bakın artık adliyelere gitmek yerine vatandaş arabuluculuk merkezlerine giderek doğrudan başvurularını yapabilir. İhtiyari arabuluculuk da e, uygulanabilir.
Evet.
İlla davanız olacak da adliyeye gidip arabuluculuk bürosundan bir arabulucuya buluşacaksınız diye bir durum yok. Arabuluculuk merkezlerine de başvurulabilir. Sistem bence buraya doğru evrilecek zaten.
Hı hı.
Şimdi e, bu noktada adliyedeki yükü almanın
Çok daha pahalıya mal olacağı düşünülüyor Umut Metin. Orada bir önyargı da var tahkim merkezleriyle ilgili galiba, değil mi? Hani devlet bir tarafa konuluyor, bir tarafa tahkim merkezi. Ben diyor devlette halledeyim en azından diyor, hani buraya bir, bir dolu para vermek zorunda kalırım diyor. Orada bir yanlış anlaşılma mı var? Nedir durum, mevcut tablo mesela?
o, orada bir yanlış anlaşılma var. Çünkü adaletin kaybı, adaletin kaybı paha biçilemezdir.
Değil mi?
Bakın onu rakamlarla anmaya çalışmamak lazım. Hakkınızı kaybettiğinizde yaşayacağınız acıyı parayla ölçemezsiniz. Tahkimde ne var biliyor musunuz? Sizin seçtiğiniz hakemler, bir başhakim eğer heyet halindeyse seçiyorlar ve bu insanlar uzman. Alanında uzman insanlar. Bakın az önce ne dedik? Ceza hakiminin bir hafta sonra ticaret mahkemesinde karar verdi. Sizin de o ticaret mahkemesinde davanız olduğunu düşünün. Ucuz olsun.
Gerçekten olacak iş değil, evet.
En ucuz olsun. Birisi on lira, birisi yüz lira olsun.
Aslında.
Hakkınızı kaybetme riskini mi kabul edersiniz? Yoksa uzmandan kararı duymayı mı istersiniz? Türkiye'de üzüntü verici bir durum. Üzerinde gerekçeli karar yazan kararların gerekçesi artık yok. Kısa kararlar yazılıyor. Çok kısa kararlar yazılıyor. Şimdi kişi davayı kaybedebilir. Bu çok olağan bir şeydir. Ama kararı okuduğu zaman kendisinin dahi tatmin olması gerekir. Ben bu davayı kaybettim, evet haksızmışım demesi gerekir. E peki bu kararı göremediğiniz anda nasıl güveneceksiniz?
Savcılar, hakimler, avukatlar değişik yüksek bir iş yükü altında bu ülkenin insanları olan, bu ülkenin okumuş insanı olan bu güzel insanlar bu sistem içerisinde istedikleri kadar çalışsınlar, hiç uyumasınlar, hep çalışsınlar. Yine adaleti bu şekilde sağlayamazlar. Sistemsel değişimi mutlaka yaratmak zorundayız.
Evet.
Arabuluculuk bu noktada en önemli tedbir olarak en azından konumlandı.
Yüzde yüz. Yani bir gün herkesin hukuka ihtiyacı olduğunu anladığımız gün, en hukuk dışı insanın bile e, hakkı hukuku yenebilir. Bunu anladığımız gün herhalde mükemmel bir hukuk sistemi kuracağız. Bunun da bir rakamı, bir sayısı olmayacak, total bir paket olacak, total bir yargıda bir devrim, değişim, dönüşüm paketi olacak belki bu.
Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum Doktor Umut METİN, kıymetli katkınız için.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Stüdyoda ağırlamak isterim sizi.
Sağ olun, iyi yayınlar. Mutlaka çok teşekkür ederim.
Evet.